Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ev turu videosu çekiyorum. Ben ilk önce bir ev turu videosu çekmiştim arkadaşlar. Ama ben evimi değiştirdim, yani farklı bir ev aldığım için bu yüzden bugün böyle bir video çekeceğim. Yani farklı bir evde çekeceğim. Aslında arkadaşlar yine aynı evdeyim ama evime sadece içini çok fazla değişiklikler yaptım. Yani full evi değiştirdim diyebiliriz. O zaman hemen ev turu videomuzu çekelim. Şöyle bu arada dışı da böyle arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle kar desenli çok tatlı bir şekli var. Yani kar yağmış, kapanmış ama gerçek rengi bu ve kar yağdığı için böyle bir şekilde duruyor gibi gözüksün istedim. Şöyle gidiyor arkadaşlar. Burada arkadaşlar videolarımı hiç like atmıyorsunuz. Görüyorum. Abone de olmuyorsunuz. Neyse uzatmadan başlayalım. Gördüğünüz gibi burada şemsiyelerim ve şeyim var. Yani bir lambam var. Kapımdaki süs yılbaşına özel böyle. Bunun yüzünden çıkamıyoruz burada. Şöyle bir tane çöpüm var. Gördüğünüz gibi. Kısaca burası yılbaşı köşem. Yani gördüğünüz gibi şunun tatlılığına bakın. Zıp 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 zıp. Burada böyle bir yani bilmiyorum ama galiba foktu. Fok balığı var. Burada çam ağacım var. Büyük bir evin dışına çıkıyor arkadaşlar. <laughs> Gördüğünüz gibi böyle bir e, lambam var. Ay yani camım var da çıkamadım. Hı. Şöyle gördüğünüz gibi iki tane oturak var. Bu yılbaşında gelmişti. Ben çok güzel gözüküyorlar arkadaşlar. Şuna niye oturamıyoruz? Neyse. Şurada böyle bir çiçeğim var gördüğünüz gibi. Şey kutusundan çıkıyordu. Hani e, Flickr'ın bir tane taşı vardı ya, o taşları kırdıkça topluyorduk ya, ondan çıkıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada çaydanlık var. Böyle. Bunu böyle, bu çaydanlık aslında yoktu. Ben içine böyle e, çaydanlık olan üstünde bir şey koydum içine. Şurada baharatlar var. Burada elma kabı var ve çiçek. Bir de böyle bir şey var. Bu çok güzel. Gerçek dolap gibi. Üstüne de arkadaşlar böyle bir lamba koydum. Burada bu çok tatlı değil mi? Tam mutfaklık. Burada büyük bir masamız var arkadaşlar. Yemekleri yerken burada oturup yiyebilirler. Kışın kalabalık aile olur ya. Onlardan mesela anne, baba, babaanne, dede, Veya anneanne dede. Çocuk çocuk. Öyle olur ya, ben de öyle yapmak istedim. Burada böyle oturma odamız var arkadaşlar. Oturma odamız küçük olmasına rağmen çok güzel. Burada böyle arkadaşlar kış geldi, ben hala bunları koymuşum burada. Bu bir de durmuyor arkadaşlar. Yani dursa çok güzel olacak ama durmuyor. Burada şöminemiz var. Şöminemizin üstünde yani bunlar çoraplar var. Bu çorapların içine arkadaşlar dileklerimizi yazıp koyuyorduk diye biliyorum. Burada yine arkasında çam ağacı var. Aa, burayı unutmuşuk. Burada da bir çam ağacımız var. Ve arkadaşlar bu şey çok güzel. Bu güncellemede geldi arkadaşlar, çok güzel. Burada bir kardan adam var. Evde kardan adam yapılmaz ama arkadaşlar belki eve getirmiş karları yapmış diyelim. Ama erimesi <laughs> lazımdır. Burada kitaplık var. Burada bunu ters koymuşum ama güzel gözüküyor. Düz gibi direkt yani bakın böyle şeylerden geliyor gibi. Üstünde de böyle lamba var ve burada da bir lamba var. Bu lamba çok güzel arkadaşlar. Dur zıplayayım göstereyim. Yakalım. Bakın böyle çok güzel. Bence en güzel şeylerden biri burayı süsleyen şey bu. Bu köşeyi. Ama bu da çok güzel süslüyor. O zaman hemen şu tarafa geçelim. Burada iki tane yani bir misafir odamız var. Böyle. Çünkü benim iki tane arkadaşım var. Kalsınlar diye. Bir tanesi buraya geçer. Gördüğünüz gibi buradan ağaç çıkıyor. Güzel gözüküyor bence. Lamba var ve üstünde Cadılar Bayramı ile Cadılar Bayramı'lı bir galiba hani hava veren üstten o şeyden var arkadaşlar. Burada lamba koymuş. Mesela ışıklar giderse diye bunu kullanır. Mum çünkü içindeki arkadaşlar. Çam ağacının yarısı buraya sığmış ama <laughs> neyse. Gördüğünüz gibi burada bir tane daha dediğim gibi misafir odası var. Burası sanki daha mı dekorlu olmuş. Ama öbür tarafı da doldururum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada Serena, e, Serena, Serenata var. Fotoğrafı var. Burada bir oturak var ve burada televizyonumuza istediğimiz fotoğrafı koyabiliyoruz. Bakın arkadaşlar bu arada bug yapıp kreatör şeyi yapmış benim arkadaşım. Hesabıma girip. Bence arkadaşlar bunu koyalım. Korku dizisi gibi gözüksün.
Şöyle burada kahve, çay gibi şeyler içmesi için bir alan var. Ve burada ısırgan bir, yani ısıran bir bitki var. Bu cidden ısırıyor diye biliyorum. Yatağı bence en güzel parça. Burası boş kaldı. Buraya da yakında doldururum. Eve minik dek- dekorlar verdiğimde arkadaşlar bir videonun içinde size gösteririm. Gördüğünüz gibi burası benim odam ve makyaj masam var. Yanına doğru bakıyor ama neyse. Burada da bir bitki çıkmış yerden. Ama belki içini vazodan çıkartıp koymuşuzdur. Nereden bileceğiz? Burada burada deney yapabiliyoruz. Bakın. Deney kitabı. Deneyle ilgili şeyler. Burada Serena, Ser, Serenata'nın şeyinden var. Gördüğünüz gibi burada bir yatak var ama burada bazen kitap okurken yatabilir. <coughs> Burada böyle yatağım var. Mışıl mışıl uyuyoruz. Şurada Hello Kitty'nin şeyi var, posteri. Burada bir güncelleme gelmiş. Adını unuttum ama galiba Minecraft güncellemesi gibi bir şeydi. Ondan bir e, yapıştırma var duvara. Şöyle gördüğünüz gibi burada da bir camımız var. Salonda yani giriştekinden. Burada bir şey... <clears throat> Buradan bence devam edelim. Çünkü burasını çünkü yatağın için yatağı gezdirirken göstermem lazım ben. Burada bir sehpa var ve o iki tane oturmalık yer var. Burada ayıcık var, kocaman peluş peluş peluş. Burada giyinme dolabı var. İç içe girmişler ama gayet güzel gözüküyor. Burada ise minik yani masa var. Minik masa. Komodin yani. Burada çekim stüdyomuz. Böyle küçük ama güzel. Böyle videoları ben size burada böyle şeyleri burada çekebileceğim. Böyle videolarım olacak arkadaşlar. Burada iki tane ışığımız var ki burada videoyu çekerken karanlık olmasın. Burada bir şeyin yani süpürgemiz var ama şeyin içinden geçiyor arkadaşlar bakın. Burada e, stüdyoda yardım edecek kişi burada oturup bekliyor. Burada da televizyon var, izler diye arkasına dönüp. Burası hayvan odası arkadaşlar. Bir dakika. Nasıl? Arkadaşlar benim bir hayvanım vardı. Bir dakika. He. <laughs> Şu arkadaşlar ben şu hayvanı kullanıyordum bakın.
Eve eklemiştim. Burada dolanıyordu o. Tiki de yatsın arkadaşlar. Böyle yatakları var hayvanların. Burada oynamaları için bir trambolin var zıplasınlar diye. Ben de oynuyorum bazen. Burada direkt set olarak hali var yani. Yani banyosuna, yemeklerine, suyuna ve yatağına kadar var. Burada banyosu var ve burada da yiyecekleri var. Burada piyano çalıyorlar yerken. Ayaklarıyla çalabilirler böyle veya elleriyle. Şurada ise arkadaşlar tuvaletimiz var. Burada bebekler için böyle banyo, ördeği bile var. Burada da tuvaleti var böyle penguen gibi. Penguen ne alaka? Ördek. Burada da bir yani e, banyo var. Böyle banyoda böyle banyomuzu yapabiliyoruz. Banyoda zaten banyo yaparız. El yıkama alanımız var yani lavabo. Su kendinden kapanıyor. Burada da tuvaletimiz var ve sifon da çekiliyor. Göstereyim sifon nasıl çekildiğini. <laughs> Sifonu da kadar gösterdim arkadaşlar. Ve bence arkadaşlar videomuzun sonunda şurada yapalım. Video çektiğimiz alanda bence. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.